Başkenti Saraybosna'da bu yıl yirmi sekizinci kez düzenlenen film festivali sona erdi. altmış iki ülkeden iki yüz otuz beş filmin yer aldığı festivalde en iyi uzun metrajlı film Juraj Lerut için Güvenli Yer filmi seçildi. T R T Ortak Yapımı Plunder filminin yönetmeni Marina Ergorbak ise en iyi yönetmen ödülüne layık görüldü. Almanya'da Türklere ve Türk kurumlarına yönelik saldırılar bitmiyor. Almanya'nın Augsburg kentinde Alparslan Türkeş Ülkü Ocağı Dernek binası terör örgütü P K K yandaşlarının saldırısına uğradı. Binanın duvarlarını ve camlarını boyayan saldırganlar olay yerinden kaçtı. Ve spor. Spor Toto Süper Lig'de üçüncü haftanın açılış maçında Galatasaray deplasmanda karşılaştığı Hangi Kredi Ümraniyespor'u bir sıfır mağlup etti. Spor Toto birinci Lig'de ikinci haftanın açılış maçında Boluspor sahasında konuk ettiği Gençler Birliği'ne iki bir yenildi. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Mehmet Büyükekşi, hakemlerle ilgili yenilikleri T R T Spor'a yaptığı telefon bağlantısında anlattı. Büyükekşi, hakem seminerinde yaptığım açıklamaların muhatabı ne Beşiktaş ne de başka bir kulüp dedi. Medipol Başakşehir, Bertrand Traore'nin kiralık olarak transferi konusunda kulübü Aston Villa ile anlaşma sağladı. Bertrand Traore sağlık kontrolünden geçmek üzere bugün İstanbul'a gelecek. yirmi altı yaşındaki futbolcunun yarın sözleşme imzalaması bekleniyor. Spor Toto birinci Lig ekiplerinden Göztepe'de şirket hisselerinin yüzde yetmişi Sport Republic şirketine devredildi. Kulübün yeni başkanı ise Danimarkalı Rasmus Ankersen oldu. Çok branşlı Avrupa Şampiyonası'nda dokuzuncu gün geride kaldı. Milli atlet Yasmani Copello dört yüz metre engellide bronz madalya kazandı. Dinlediğiniz haberlerden özetler. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan önümüzdeki ayın ortasına doğru hem konut ve kira fiyatlarındaki dengesiz yükselişin önüne geçecek hem de depreme hazırlık çalışmalarına katkı sağlayacak yeni bir hamleyi milletimizle paylaşacağız dedi. İletişim Başkanı Altun, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Ukrayna ziyaretinin önemine dikkati çekti. Hava ve Deniz Kuvvetleri Komutanlıklarında devir teslim töreni düzenlendi. Türkiye, İsveç ve Finlandiya üçlü mekanizmasının ilk toplantısı yirmi altı Ağustos Cuma günü Finlandiya'da yapılacak. Rus ordusunun saldırıları Ukrayna'nın Harkiv kentinde yoğunlaştı.
Orada büyük fedakarlık ve kahramanlıkla görevini yapması var. Bir de gerçekten artık yorulmuş, yıpranmış e, ve oradaki varlığına da kendisi inanmayan e, işgal kuvvetlerinin yaptıkları hatalar var. Ve bu hataları çok iyi değerlendiren, anında onlara karşı hareketi geliştiren bir kurmay zekası da var. E, ve bütün bunlar birleştiği zaman işte e, yani düşman ordusunun komutanları esir ediliyor.
Arkadaşlar merhaba. Şu an altı bin kırk kilohertz'i Mersin'de deniyorum.
Ve orduda büyük oranda imha ya da esir ediliyor.
Yani Türkiye'nin Sesi Radyosu altı bin kırk kilohertz Mersin'de bu saatlerde.
Yani e, bu tabii muazzam bir şey. Yani bunu bir an Baktığınız zaman her şey bir on on beş gün içerisinde oluyor, bitiyor.
Şu anda yani sekiz elli dokuzda bu şekilde geliyor.
Yani iki yüz bin kişilik bir işgal kuvveti kalmıyor Anadolu'da.
Ve hasmımız tarafından bir felaket olarak nitelendiriliyor bu hezimet tarihlerimiz.
Evet, Küçük Asya felaketi olarak nitelendirilir.
Değil mi? E, sadece bizim açımızdan değil, Yunan siyasi tarihi.
Ee, askeri açıdan da büyük bir felakettir. Yani
Şu an altı bin kırk kilohertz'teki yayın bitti. Önceki videomda da Hatay iline bağlı Dörtyol ilçesinin Konaklı köyündeki testim vardı. Birlikte testleri birleştirdim. Size sundum. Evet, teşekkür ediyorum.